Enes hoş geldin. Nasılsın? İyi misin? Uzun zamandır görünmüyorsun ya. Erdem aleykümselam hoş geldin. Keyifler yerinde mi? Eskiden her ön satışta bir numaralı yayında olan Enes artık seni zar zor görüyoruz ya. Tolga hoş geldin. Merhaba. Çıkan var mı bu ön satışta Zoa Coin? Bana teselli ikramiyesi geldi. Yani bana çıkmadı. Teselli ikramiyesini aldık. Bakalım ne olacak. İyi Erdem'im sağ ol kardeşim. Bir yaramazlık yok. Bildiğin gibi uğraşıyoruz işte. Aa bu olmadı. Zoa Coin bir yerde arkadaşlar şey yapılmış. Gerçi 74 milyon değil ya. 74 bin olması lazım. Evet 75 bin tamam. 75 bin tanesini 10 cent dese 7500, 5 cent dese 3792 dolar. Okey. Tolga aynen bana da Sunshine geldi. Yani teselli ikramiyesi. Niye Enes? İlla çıkar ya, her zaman çıkacak diye bir şey yok. Mesela bak bana Huobi'de 14K çıkmadı. 15. de bir çıktı. 12-13 bin lira para yaptı. 900 dolar falan aldım. Açılış fiyatı güzel sordun da vallahi unuttum ya. Çünkü bunun videosunu çekmedim.
Şöyle yapalım. Şöyle Twitter'dan bakalım. Eskiden açılış fiyatı yazıyordu, şimdi açılış fiyatı yazmıyor ya. Onu anlamadım ben. Ama şuradan anlayacağız. 2000 ZOA eğer 50 dolarlıksa çoğunlukla paket 50 dolarlık oluyor. Tamam mı? 50 bölü 2000 tanesini oradan bulabiliriz. 2,5 sentten çıkıyormuş. Vallahi artık ben de ön satışlara giriyorum. Giriyorum da daha çok gem proje kovalıyorum. Daha çok ufak gem projeler kovalıyorum. Hani videosunu çekmiştik ya Micash gibi. Öyle kovalıyorum. Ama artık videosunu çekmeyeceğim. Onu Telegram'da başka bir grubum var. Orada paylaşıyorum. Şu an son aldığımız coin'de %30 yukarıdayız ama %30 bize yetmez. En az 5x 10x yapmadan satmak yok. Kazananlara 2000 tane veriyormuş. 100x'e koydun. Yani 100x yapma şansı pek yok, sana söyleyeyim. Ben de 10x'e koyayım. 2,5 sent 25 sent. 28 dolar yeterli. Hadi bakalım. Bugün Bitcoin yükselişli ya, hareketli ya, belki biraz yükselebilir ama 100x çok çok zor. Yeni Kickstarter'lar geldi iki tane. 13 saat sonra açılıyor. Defi var mı? Aa, Zoa'nın madenciliği varmış. 3 günde 900.000 tane Zoa coin vereceklermiş. Hayda. Ama Kickstarter var. Bunu aldıktan sonra girerim ben ya. Yarın aldıktan sonra defi yapabilirim. Öyle olabilir.
Ya da şöyle yaparız. 10x'te satarsam aşağıdan yine alırım, sonra defiye koyarım. Belki de öyle yaparım. Bilmiyorum. Ne oldu bir zamanlar kripto paralar iyiydi, şimdi kumara mı döndü? Her düşüşte böyledir ya. Her düşüşte kumar olur. Ha, genel anlamıyla itibariyle ben yine hisse senetleri ve şirketleri daha çok tutuyorum. O ayrı bir nokta da. Yani kripto para umarız patlamaz ya. BTC iyi mi kar verdi? Güzel. O zaman sana bol kazançlar Erdem kardeşim benim. Ön satışa girmiş miydin? Valla döngüsel bankalardansa büyüme hisseleri benim için daha önemli ya. Ufak hisseler bulun, büyüme hisseleri. Büyüyebilecek potansiyelde sektörleri bulun. Oradan hisse alın. Ya bankalar biraz daha garanticidir. Az kar verir. Yani şu hiperenflasyon döneminde bankalar sizin enflasyondan daha yüksek kazanmanıza neden olmaz. Berkshire Hathaway ya.
Dedenin izinde adanmış hayatlar. Lakin sen Bitcoin %5 falan yükseldi. Nasıl kazandın oğlum? 100x long mu bastın? Ne yaparak ön satışı alabilirsiniz? Çoğu ön satış hacim kasmanızı istiyor. Hacim kasarak alabilirsiniz. Ya bazen MX de istiyor. Yani MX holder'larına veriyorlar biletleri. Bazen hacim kasarak yapmanızı istiyor. O değişiyor ama çoğunlukla hacim kasıyoruz. Hayır, hacim kasarak bilet alıyorsunuz. Eğer biletlerinize isabet ettiği sayıda ön satıştan alıyorsunuz pay. Kazanamazsanız teselli ikramiyesi veriyor. Zortingo.
Ya bence bu borsanın en güzel yanı verdiği airdroplar ve gem projeler. Yani Kickstarter ve gem projeler bence daha güzel. Ben zaten ön satışa girmiştim. Bak 115 tane coin vardı. Bana çıkmadı ama teselli ikramiyesi verdi. Ya eskiden var ya eskiden, ah ah eskiden. Mesela GBX miydi? Dur. Hatırladıklarımı göstereceğim. Ha. Ya bak eskiden hatırlıyor musunuz? 10 centten çıktı 3.18 o gün. Yani 32x yaptı. Daha sonra hangisi vardı? Dur. Eskiden çok iyiydi. Şimdi artık bak gene vardı. Şu gene de fena gitmişti. Bak gene USDT. 80 centten 37 dolara görüyor musun? 80 centten 37 dolara. Ha bu birkaç gün oldu. İlk gün ne yapmış? İlk günde 80 centten 20 dolara. Yani neredeyse 24-25x yazmış. Ha bak gördün mü? 1200 dolara. Yani o zamanlar çok iyiydi. Daha sonra 40 dolara kadar gitmiş işte bak. Burada 40 dolarda 50x eder neredeyse. 45-46x eder burası. 45-46x. Ama o tabii o zamanlar Bitcoin, kripto paralar çok hareketliydi, hacimliydi. Şimdi ayı piyasasında olduğumuz için gitmiyor yani. Ön satışlar falan pek olmuyor. Eskisi kadar keyfi yok. Bak şurada CNAME coin var. Bugün var ya çok fena bir hareket yaptı ya.
Bak önünde 3 tane sıfır vardı. Tek sıfıra kadar düşürdüler. 80x yaptı. 80-85x. Muazzam bir yükseliş. Ya böyle küçük market cap'li projelerde artık ben alsat yapıyorum. Onu da işte dediğim gibi o Telegram grubunda bulup veriyorum. Mesela bunu görmedim. Çünkü niye biliyor musunuz? Bakın aşağı doğru şuradan ineceğim. Bu listenin sonu yok. Bak İ'nin sonu yok. Çok fazla. O kadar çok coin var ki hepsini bulamıyorsunuz, bakamıyorsunuz. Baksana. Daha yarısına geldim. Bununla tek tek bakacaksınız işte. Bütün listeye aşağı kadar tek tek bakacaksın. Sonra değerlendirmeye geleceksin. Burada da aynı şekilde tek tek bakacaksın. Ben şu an aldığımda %30 kârdayım ama ya 80x nerede? %30 nerede gerçi? Ama onda da bir hareket bekliyorum. Olursa zaten paylaşırım Telegram'da. Yani bu borsanın en güçlü yanı böyle mini market cap'li projelerde alıp üstüne yatmak. Benden bu kadar. Bir şey diyor musunuz? Ön satış bitti. O zaman ben kaçar. Çünkü eskiden de mesela ben yayın açtığım zaman ön satışlarda 50, 60, 100, 200 insan vardı. Şimdi ya o kadar yok. Baksana kaç kişiyiz? 5-6 kişiyiz. Hani buradan bile hacimlerin ne kadar düşük olduğunu anlıyorsun zaten. Ya bana sorarsanız bu borsanın en büyük yanı dediğim gibi mini market cap'li gem projeler almak. Eğer şeyinizde yoksa, bir hesabınız yoksa burada referans linki var açıklamalar kısmında. Canlı yayın açıklamalar kısmında buradan kayıt olabilirsiniz. Sizden müsaadenizi istiyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.